Evet arkadaşlar, yedi haftada öğrendiklerimizi okuyacağız. Başladı. A, N, A, N, An. N, A, N, A, Na. A, Na, A, Na, Ana. E, N, N, E, N, Ene. A, Ta, A, Ta, Ata. Anne, anne, anne. Nane, nane, nane. Ne, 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 nene. An, na. Anan, anan, anan. An, nen. Annen, annen. Na, nan, nanan, nanan. Ne, nen, nenen, nenen, nenen. Şimdi buraya geçtik. At, at, at. At, ata. Et, et, et. Ç, et, e, T. A, ta, tam, tam, tam. T, N, T, N, ten. A, ta, ata, ata. E, T, E, T, ete. Taç, taç, taç. Na, n, na, n, nan. Ant, net, ata, an, ten.
Evet.
T, N, T, H, na. Tane, tan. İn, in, in. N, I, N, I, ni. It, it, it. T, it, I, T. I, N, I, N, İ, A, Ni, ani, ani. Ni, ne. Nine, nine, nine.
E T T T N T İ T A İç I Ani A T Ati I Anti T Ni I Nat I Nan. Burayı okumuyoruz çünkü burada bilmediğimiz harf eklemişler yanlışlıkla. Aşağı satırdayız. Ama babamın söylediği bu harf okuyalım.
Hmm.
M, Mine. Minen. İ Çin. E Çin. An. Ne. An. Ne. Annen. Ni. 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 İ an. İ an. Ne. İ an ne. İ ta aç. Ni. Ne. Ne. Şimdi beşinci sayfadayız. Al. La. El. Le. İl. Li. Na. Nal. Tel. Li. A. La. El. Le. İ. Le. El. Le. N. La. Et. Li. Ali. Ali. E. E. La. Ela. E. Li. El. Li.
La, le, na, il, li, la, a, i, le, a, let, alet, nal, i, lan, alan, aç, let, tatil, anlat. O, N, O, N, on, N, O, N, O, no, Oç, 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 Ç, oç, o, to, Ol, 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 L, O, L, O, la, T, to, N, to, N, ton, Not, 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 A, Lo, O, Ma, O, To, O, La, On, La, Ol, Ta, No, Ta, Na, To, A, Otla, O, Lan, O, Nat, Ton, La, Ot, Tel, Onan, Ton, Ton, Ot, Ko, Ek, Ke, İk, Ki, Ok, Ko, To, Tol, Kot, To, Kek, Ek, Ko, La, Ke, Ki, Le, Le, Ke, İ, L, Ke, İlke, Ko, Ta, İ, Na. İkna. Etek. Ka. Nat. E. Nik. E. Ha, bu arada bunu baş, sakın başkalarına söylemeyin, ayıp cümle. E. Kin. Tek. Ne. Keklik. A. Kil. A. Kil. Kan. Tin. Ka. Li. Te. No. T. T. Ta. An. Keç. Keç. La. Kin. Te. Kin. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz bu kadardı. Kanalımıza abone olmayı ve paylaşmayı unutmayın.